Evet değerli dostlar, ben Nail İlgün. Kanalıma hoş geldiniz.
Yo gidiyor kaldı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine günlerden çörek günü.
Yumurtalı olsun.
Babamın vlogunda da var. Derman da bir bölüm çekti.
Benim, benimki de yok.
Yok mu?
Ben karı çektim öyle.
Ha, karı çekmiş.
Babam bulur bir şey.
Bugün çörek videosunu ben çekeceğim. Benim kanalımda yok çörek videosu ama bugün öyle bir hava var ki dışarıda tam kış günü.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Gel çok.
Şöyle zabana yedide şeyin fırınını yaktık.
Nail, yüzüne ne sürüyorsun diyorlar bak göster.
Babam bu konusunda ondan sonra göster.
Konuşsun babam.
Saat yedi, yedi buçukta yaktık. Saat şimdi on bir mi?
La on birde geçti herhalde.
Yok. On buçuk.
Şu iki yağlayım atan da bakalım dedim.
He ah.
Bunu ver bana.
Fırınımızda şimdi bakacak kızmış mı kızmamış mı? Kızdıysa devam edecek.
Bunu al.
Aynen.
Kızmazsa on beş dakikada falan altını yakacak.
Ben seninle durursun ben
Altı da güzel yandı, közlendi.
Evet.
Üç çörek atar ya.
Şimdi bir bakalım bari, bir iki tane atalım bir denemek.
Fırının, fırının da müteahhiti Yüksel Usta.
Karıştırmadın azıcık yumurtayı da koy.
Gerçekten çok güzel olmuş fırın.
Onu göstereceğim. Onu
Aynen. Acayip böyle olmuş.
Güzel, kim getir.
ne getireyim?
İyi mi anne hamurun şeysini?
Şöyle çek, nail, nail.
Çöreğin.
At baba.
İçini sildik arkadaşlar iki sefer.
Kure.
Buraya getir.
O ucunu bir çeksin baba.
Şimdi bu denemek için mi atılıyor o bir tane?
Bunu şuraya koy.
Ee,
Tamam, sen şöyle tut.
Şöyle. Hah.
Niye kendine olmuşlar bunu? Vaçkino annolar.
<laughs> Yüksel Usta da maşallah yok yok. Adam çıtlığı topluyor. Koyun otunu topluyor. Çörek atıyor.
Bana düne sen de bana çekmişsin.
Senin ondan kalır yanın var sanki kız.
<laughs> Damat kaynatanın soruyu çıkarmış.
Aynen, ben de severim öyle işleri. Solu yerinden çıkarmış.
Öyle diyor.
Nail al şu çöreği bir at bakalım.
Ben bilmem ki Mustafa atsın da bakın bir nasıl atıyor.
E atan atan onu da becer.
Tamam.
Vallahi ben hiç atmadım.
Ha. Hadi bakalım.
Hiç bilmiyorum nasıl atılır. Kürek de hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar.
Kürek güzelmiş.
Kureye de kureye de yeni yaptırdık.
Evet bu yeni olmuş.
bir derman gel.
Şöyle ağzına koyalım bakalım, bakalım bir.
Üç olsun gayrı.
Bu test için.
Heh.
Isınmış mı ısınmamış mı?
İki tane koyalım bir.
Kabaracak mı kabarmayacak.
Bakacağım fırının kızdığına kızmadığına.
Değerli dostlar, bu çörek çok lezzetli oluyor ama çok masraflı oluyor.
Evet.
Ama biz vazgeçemiyoruz. Derman İlgün'ün videosunda görebilirsiniz. Ee, bayağı bir yağ katılıyor.
Patates.
Patates katılıyor. Ne bileyim ben, kat da kat.
Şöyle kapa, kapatalım ağzını bakalım bir.
Baba bir tane daha var.
Ha, bir tane mi var?
Üç tane.
Kapak da güzel olmuş bak. Eskiden öyle dayama kapak olurdu. Kaldır indir.
Şimdi her şey orijinal.
Bu öyleydi de bunu yaptırdı ya.
Ee,
Yo yo havaya kalkandan. Eskiden elimize alır yere koyardık.
Burayı, bunu muhtarımız yaptı.
Nail.
Gel.
Nail.
Bak yumurtayı kırdım.
Yumurtayı kırdık. Ağız olsa da olur olmasa da.
Ee,
Sütü, e, ineğin ağzı.
üstünün cilası mı olacak bu çöreğin şimdi?
Bu kızardı ne bu?
Aynen.
Kırmızı gösterdi yani. Renk giriyor. Hem de yumurtayı da az katıyor.
Çok olmasın ama.
Hah, kapat.
Bakalım geçen hamuru annemle Derman aynı yoğurmuşlardı.
Çörek otunu da kat anne. Evet.
Bugün hamurlar farklı.
Allah tuzlu olmasın bari.
Bakalım bakalım hangisinin çöreği daha iyi olacak. Ama annem usta.
Tamam.
Tuzlu da olmasın.
Derman bana soruyor akşam. Bunu o kadar mı kattım az da ne bileyim ben dedim Derman ben kaç kere çörek hamuru yoğurdum dedim ya.
Ya hani çok ebat olarak bu kadar yapmadım. Ötekinde annem kararla dedi. Bunu ben kendim yaptım. Annemle diyorum şimdi şey yapacağız, yarıştıracağız hamurları.
Tatlı, tatlı yiyorsan, bütçene güveniyorsan katacağın bir şeyi beş kiloluk yiyeceksin.
Yaptık.
Kattık.
Değil mi?
Yaptık da.
Kattık ama kalp ritmim bozuldu.
Baba yaptık demişsin. Kattık diyeceğim yaptık demişsin.
Akşam.
Ama şimdi çok da şey ya. Şimdi mesela peynir de var. Eskiden biz yağ yerdik.
Yoktu değil mi? Ee, ondan da katkı oldu.
Şimdi kattık da var. Her türlü kahvaltı var.
Şimdi balın var, reçelin var, yağın var, her şeyin var.
Dök annem iki tane.
Ya biz İzmir'deyken yirmi beş otuz liraydı pahalı diyorduk. yirmi beşten otuz liraya çıkınca şimdi yüz lira olunca adamın gözüne batıyor diyor ama geçen de şeker katıyordun ya bal kabağına.
İnşallah ileride her şey normale dönecek.
Daha yüz,
Allah'ım büyüktür.
Der, Derman.
daha yüz on lira olmuş diyorlar yağa.
Anne bunu da döküyorum ben.
Bal kabağı videosu çekerken şeker attın ya.
Sana koyayım mı şunu? Evet.
Zekeriya abi de izlemiş, güle güle karnım ağrı diyor.
Neyi?
Ben dedim ki tansiyonum çıktı, şekerim çıktı bu kadar şeker atınca dedim ya.
Sana koyalım.
Zekeriya abi çok gülmüş ona. Akşam yorumda yazmış. Buradan da Zekeriya abiye sevgiler selamlar olsun.
Hepsini dökme anne, de sana katalım.
Evet ola.
Az gibi hani seninki anne.
Onların şeyi yok ya.
Çok koymuşsun ben.
Geçen pazar evde misafir vardı. Arayacağım, arayamadım.
Evet.
Gayrı bu pazar.
Zekeriya abi bu ara çok yoğun çalışıyormuş.
Bunu alalım bari.
Yılbaşı geliyormuş ya, ondan orası tatile gidiyormuş fabrikaları.
Buradan da bakıyorlarsa onlara da selam olsun bütün izleyicilerimize.
Bütün bütün izleyicilerimize sevgiler selamlar olsun.
Baba bunu alalım.
Şuraya alacak.
Dur beraber alalım. Dur dur dur.
Evet değerli dostlar, çöreklerimiz çıkmaya başladı fırından. Nasıl gidiyor anacığım? Annemin ses falan gitmiş, bir tane beni kal verdim. Bakalım inşallah iyi eder. Ver baba. Çöreğimizi görüyorsunuz, çok güzel.
Yalan.
Çöreğim iyi not aldı. Ben korkuyordum Allah var ama süper olmuş. Allah'ım yemeği nasip etsin canlar. Güzelliği görüyor musunuz? Vallahi hakkınızı da helal edin can çekenler.
Düş düş.
Ha, bunları döşememiştik. Babam habire çıkartıyor. <laughs> Oraya şey yap da ben alırım baba.
Hadi bak ya.
Şöyle. Ha, oraya koy oraya. Maşallah. Bayağı olacak çöreğim. Annemlerin hamurunu da göstereyim şöyle. Yoğurduk birazcık. O da annemin. O kadar. Burada da benimkini göster annem.
Az mı kaldı? Daha bayağı var anne. <laughs> Olsun. O kadar e, annem gibi çok zahmet çektiler. Babamla kıyamam. Fırını yakması. Tamam. Fırını yakması çok zor.
Konuş konuş.
Isınmıyor. Kolay kolay ısınmıyor değerli dostlar. O yüzden yanlışken de azıcık olsun. Dondurucumuza atarız. Ondan sonra da yeriz inşallah. Allah nasip ederse.
Buraya kulu çek.
Bunlar da benim yağladığım. Bazen olmayı veriyor. Bazen de oluyor.
Arkalara çek. Ortayı boşalt.
Hı. Kameranın şekline göre de çöreğin şekli değişiyor.
Hadi şöyle kalk.
Dur arkadaşım, dur arkadaşım.
Şimdi babam şey yapıyor. Şöyle altını al annem.
Her iş bana kaldı arkadaşlar.
Böyle anne babama kaldı herif.
Kerpiç atıyorlar.
En çok e, atan fırına atar yorulur.
Yağlayan.
Ya mı? Allah Allah, niye?
Yağlayan da yok.
Bu gel git çörek pişirmesi.
E, yağlayan da yorulur da ben sana birazcık yardım ediyorum anne yine de.
Ben çörek gidenleri pek seviyorum, bakıyorum televizyon.
Değil mi? Getir baba. Ben de severim.
Ne oluyor?
Ekmek yapanı.
Bakıyorum. Çörek giden, ekmek giden.
Annemin telefonu var artık, izliyormuş bak.
Bakıyorum onlara.
Bahar size bakar bunlar. Bu akşamları telefonum getirin bakın.
<laughs> Bize mi bakıyor annem?
Hepsine bak.
Hepsine bakar.
Öğrendim yani artık anne.
İçinde silmemiz altında şişti kalmasın diye.
Arası.
Bunu her şeyimiz her şeyimizi yıkarız bunu arkadaşlar.
Çok güzel.
Ee, onun şeysinden elimde kara oluyor.
Al, al.
Bir. Suyunu da değiştiriyoruz.
Dışarıda su var, yıkar, yıkanır.
Ee, atacağım şimdi içine, bir daha değiştireceğim.
Şimdi atman zamanı.
Çok güzel oluyor.
Ben bir şey kerpiç isterim.
E işte canım sıkıldı.
Hadi bari.
Hadi.
Yürü bay doldurun gelin de. Hadi dermanım gel.
Ben yağlayayım birazcık. Hı. Bismillahirrahmanirrahim.
Hasan hanginiz bozsanız bir yerlere basıp yakacak getirin.
Böyle yağlıyoruz değerli dostlar. Artık öğrendik.
Kerpiç. Kerpiç kerpiç ne olur lan? Açık günü anne o.
Getir baba.
Kurulardan da kurulardan da.
Ya yaş olmasın hadi.
Yaş olmasın de.
Nail'de mi duruyor ki daha?
Duruyormuş.
Ha.
O, odun mu diyorum.
Getir baba. Böyle yuvarlakça az bazen yağlayabiliyorum, bazen yapamıyorum. Niyeyse.
Elimin kayarı.
Evet.
Evet değerli dostlar. Fırına geldim. Çörekler olmuş.
Nail bir test yapacağımış.
Çok iyi olmuş ha.
Afiyet olsun.
Valla sünger gibi olmuş. Tadı da güzel olmuş.
Ben tuzlu olur diye korkuyordum da olmamış çok şükür.
Aynen.
Yok ya tuzumuz iyi tam yerinde.
Elinize sağlık. Vallahi bu soğukta emek veriyorsunuz.
Afiyet olsun.
Bir de buradan ses sağlayan var.
Annem hastalanmış. İyi misin? Hapıştın mı?
Ona ben dedim ki çitliğe gittiğimiz gün sen gitmedin. Ben yiyeceğim çitlik toplarım dedim. Gittiler başlarına orada şeyin yaşa oturdu, altına bir şey koydu.
Sanki biraz tuzu belli gibi ha.
Değişik.
Ondan sonra
Hı. Değil mi?
ne olmuş Nail?
Bir de yesin.
Sanki biraz tuzu belli gibi diyor.
Yok la iyi.
Bilmiyorum kanka, bana öyle geldi.
Bir avuç daha atsaymışım belli olurmuşmuş.
Bana da iyi geldi bilmiyorum.
Kar yağıyor dışarıda.
Allah acaba oldu.
Dışarısı kar, içerisi dar.
İçeri daha değil valla, gayet iyi.
Fırında bol arkadaşlar görüyorsunuz aynı sanki bizim bizim odadan büyük vallahi.
Köyün en büyük fırını bu herhalde.
Bizim oda bu kadar yok. Bizim bizim oda üç buçuğa dört buçuk. Burada beşe
Bir daha
beş buçuğa beş buçuk herhalde buraya. Koca salon gibi yer.
Aynen.
Bak Derman yapma.
çöreklerimize bakalım.
Aç da şöyle bakalım bir.
Şunu da çevirin de yanmasın.
Şu ağızlara şeyi döndür.
Al anne.
Şu bak şunu çevirdim o da şişmiş.
Nasıl yumuşak olmuş ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Yalnız kim ne güzelsin, mikrodalga çöreğin tadını bozuyor.
Biz ondan ben onu sevmiyorum. O şöyle hamur
Ya sobada ısıtacaksın ya da teflon tavada ısıtacaksın.
sobada yaptın aynı
Artık havalar soğudu, hayır sobamızı yakarız.
fırına çıkmış gibi olur sobada.
Mikrodalga çöreği böyle tadını değiştiriyor.
Şunu şu yanına çevir ha.
Lastik gibi yapıyor.
Onu ben çevireyim lan.
Bu da bayağı kızarmış baba.
He. Onu yanına ağza koy ağza.
Ay, alın mı bunu? Evet.
Ha pişmiş ama o. Al onu istersen.
Dur şunu şey derim baba. Dur. Alın.
Ben gidip şu yolda yanına varım.
Evet.
Hani arkadaşım olur su getirdi getirmemişsin?
Getiriyor Hasan, getiririm ben size, git dedi, ben getireceğim ben.
Ha. İyi bakalım hadi.
Ney? Çörek. Islanır. Onu örterim şimdi. Hepsini bir kapatırım. Naylon var ya, onu getiririm üstüne kapatırım. Öyle götürürük. Onlara ben bir iki tane de çörek götürürüm yesinler.
Evet.
O zaman
O zaman videonun devamında görüşelim.
devam ki.
Evet.
Evet değerli dostlar, bugünün de sonuna geldik.
Bu ne Nail?
Süt, peynir, kaynıyor altı.
Ne? Ha.
Vallahi kaynıyor.
O zaman alınacak o.
Evet dostlar, bugün yorucu bir gündü. Kar yağdı, yağmur yağdı. Şimdi çok güzel bir yağmur yağdı. Şey, kar yağıyor dışarıda. Her taraf bembeyaz oldu. Yılın ilk karı Aksaray'a düştü. Biz çok şükür ineğimizi, tanamızı, koyunumuzu, kuzumuzu, köpeğimizi, kedimizi doyurduk. Evimize geçtik.
Bugün biraz zor bir zor bir gün olmuş Nail için.
Aynen.
Ee, koyunun ayağı şey olmuş.
Aynen kapıya sıkıştı ve kırıldı.
Evet. Hatırlıyor musunuz canlar? Yazın e, Nail İzmir'e gittiğinde aynı şey bizim de başımıza gelmişti. Bugün de Nail'in başına gelmiş. Canı sağ olsun.
Aynen.
Nail'in modu biraz düşük bazı konulardan ama e, çok şükür halimize.
Çok şükür, çok şükür.
Evet. Her şey daha güzel olacağına inanıyoruz.
Neredeyse iki aylık çöreğimizi yaptık, evimize koyduk değil mi Nail? İki ay yeriz.
Aynen öyle, çok şükür. Allah'ım.
Yani evde ekmek olmasa markete aramayız. Hemen oradan öğlende akşamda yiyebileceğimiz çöreğimiz evimize geldi.
Aynen.
Sizler de eğer e, bu güzel videomuza like atarsanız seviniriz canlar.
Aynen. O zaman değerli dostlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah hepimizin canını sağ etsin. Can sağlığı olduktan sonra gerisi teferruat değerli dostlar.
Evet. Ayaz sen bir şey söylemek istiyor musun?